Herkese merhaba arkadaşlar. Scary Teacher 3D'ye hoş geldiniz. Bugün kedi görevimiz var. 6. görevdi galiba. 6. görevimizi yapacağız. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hadi bakalım videoya geçelim artık. Evet, Scary hocamız gidiyor yukarıya doğru. Şu kapımızı açalım. Bu arada gençler size bir şey soracağım. Şurada masada kırmızı bir anahtar var. Bu bana lazım. Fakat ben bunu alamıyorum. Neden acaba sizce? Bir yorumlara yazabilir misiniz? Ben bu kırmızı anahtarı almak istiyorum ama sanırım farklı bir kırmızı anahtar var. Onu arayacağız. Şimdi Scary Teacher yukarıda üst katta. Hem kediyi bulacağım ama güzel aşağı iniyor. Hem enaktarları bulacağız hem de ha, kedinin sesi. Evi de çöplük gibi. Tamam, şurayı kapatalım. Dikkat çekmeyelim. Aa, kedi burada. Bak. Unlock. Şimdi buranın anahtarını bulacağız. Acaba şimdi aşağıdaki anahtar aktif olmuş olabilir mi? Ya da farklı bir anahtar deneyeceğiz galiba. Evet, Scary. Deli öğretmen aşağılarda takılıyor. Aşağıda bir yerde ama göremedim. Eyvah, bir yerden geliyor. Ha, gel. Gel, bunu fake'le kandırıp kaçabilirim. Eyvah ula eyvah, eyvah ula eyvah. Kaç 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 kaç. Topuk style'a, arsız bela, topuk style'a. <laughs> Kaçtım, güzel kaçtık. Şimdi abi bak yine gıcık oldum. Bu anahtarı alamıyorum ya ben. Unlock'tu anahtar. Abi ipuçlarına bakalım. You can use a ready. Ah, bir yıldızın boşuna gitti. Diğer bölüm için kullanacaktık onu ama neyse, sıkıntı yok. Heh, o gidiyor.
What should I wear to the masquerade party?
Şu an gitti. Heh, kendi resmine bakar olsun.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Aa, burada da bir kapı var. Aa, burada bir anahtar var. Mavi anahtar. Bir saniye. Kırmızı anahtar nerede olabilir acaba? Şuradan bir girelim abi. Buralarda değil. Eyvah geliyor. Beni gördü mü dersiniz? Eyvah geliyor lan. Geliyor geliyor. Fake atacağım. Fake atacağım. Tam arkamda geliyor.
Stay out of my house, brat!
Hayır. O odada olması gerekiyor ya. Ben bu odalara baktım abi. Adam bir yatağın üstüne koyar değil mi anahtarı? Ya da şu bilgisayarın buraya bir yere. Buralarda yok. Dolanacağız, bakacağız.
Karşımızda. Şimdi birazdan peşime takılacak. Ha, bu arada enerji içeceği buldum ha. <laughs> İç bakalım. Evet güzel. Enerji içeceği bulmamız güzel oldu. Fakat enektarlar koltuğun altında değil. Aha. Nice. Very nice. Şimdi kedicik neredeydi? Oha, dikenli tuzak. Oğlum rap şarkı dinliyor lan. Rap yapıyor. Rap yaparız, bunu hep yaparız. Aa, mavi anahtarı neden almadım ben? Bu kilitleri de açabilirdim. Neyse abi, şu an mission complete yapacağız. Dur. Önce şu kediyi kurtaralım. Kedi nerede? Burada değil. Sesler gelmiyor. Şu anahtarı da alalım. Daha sonra uğraşmayalım değil mi? Gezmeye dolaşmaya devam. Allah geliyor, la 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 geliyor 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 geliyor. Fake atacağım. Fake atacağım. Kaç kaç, topuk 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 style arsız bela. Topuk style arkamda. Tuzağa inşallah yakalanırsın. İnşallah deli öğretmen. <laughs> Neyse ben anahtarı buldum aga. Bu saatten sonra affetmem. Evet. Deli öğretmenimizin içeriye gitmesini bekleyelim. Ya geri geliyor. Şu bahçesini terk edelim de bizi görmesin bari. Araba maraba çarpar şimdi, yola bakalım. Ha şöyle ya, içeri git, ben de şu anahtarı elime alayım. Kırmızı anahtarı. Abi ne güzel bulmuştum kedinin odasını. Miyav miyav deyip duruyor. Üst kata çıkma ya. Çıkma be. Abicim üst kata benim çıkmam gerekiyor. Dur bakalım. Sen sağ ben selamet. Tamam mı? Sen sağdan ben soldan. Abi bu kedicik nerede? Güzel kedi.
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Evet evet ondan. Sen saçını başını tara. Deli örgetmen. Anam ne oldu? Niye yattık? Abi kedi sesi buradan geliyor.
Aa, odayı kaybettik değil mi? Aha, burada kedi. Güzel kedi gel. Aldım kediyi, aldım kediyi. Topuk style'a, topuk style'a.
Cat again.
Nereden geliyor bu? Eyvah, fake zamanı, fake zamanı. Hayır, yakaladı beni.
Doing in my house, little brat?
Abi yapma, gözünü seveyim ya. Tüh be. <laughs> Olmadı. Şansımıza tekrar deneyelim. Ah, görevi yapamadık, kötü oldu be. Kendimi kötü hissettim şimdi. Bak, aa, anahtar bu sefer arkasında.
Shut up, you silly cat.
Aa, bir tane daha mı kırmızı anahtar varmış?
Locked in here forever.
Bu odayı bulmamız lazım. Anahtar bu sefer burada. Abi tüm anahtarlarım gitti ya. Çok kötü oldu be. Evet, üst tarafta şu anda odaya giriyor galiba. Evet, bir odaya girdi. Ben de arkasından. Allah'ım ya Rabbim. Hayır, kalk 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 kalk.
Will punish you, you little rascal.
Kaç. Hı, güzel. Odaya girdi ama geyik desenli olan bir oda vardı. Orayı bulmam lazım şimdi. Çok hızlı olmak lazım. Aa. Anahtar nerede? Ama böyle bir odadan biraz önce gösterdi. Bura müzik odası. Tamam kedicik, geleceğim de seni kurtaracağım da. Anahtarı aldı bu deli öğretmen. Yok abi, burası da değil. Dolan bakalım. Acaba nerede? Ulan öğretmen de geliyor aşağıda. Ha, sanırım böyle bir yerdeydi değil mi? Yok abi, burada da yok. Banyoda da yok. Böyle boynuzlu bir şeyler vardı odada. Eyvah, geliyor arkamdan. Fake atacağım.
Stay out of my house, you little brat.
Her yerde kilitli hazineler mevcut. Şimdi. Öğretmen geziyor ama yakalanmamamız lazım.
Evet, şu anda o karşıda. Kedicik neredesin? Burada galiba. Ben buradan atlarım aga.
Naughty cat.
<laughs>
How come that naughty cat just vanished?
Oh be, sonunda geçebildik.
I will find out.
Anca boş boş konuşursun. Evet arkadaşlar, 6. bölüme geçtik. Kedili bölümdü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım.